Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yani Mondial 50 SFC Mini almak isteyenlerin kafasında bir takıntı bulunmasın diye bir video çekeyim dedim. Mondial böyle bir motor yapmış. Kup yani tarzı kup yani şekli kup. Titreşim sorunu, ilk başta titreşimden bir girelim. Titreşimi yani diğer kuplara göre herkes çok fazla titreşim var diyor. Şöyle diyor, böyle diyor. Euro 5 motor. Pek de titreşimi yok. Motoru tek sıkıntısı aslında birkaç tane var da en çok en sıkıntılı olduğu durum 50 cc olduğu yüzün olması, yani 50 cc olduğu için motor yokuşlarda insanı deli ediyor diyeyim. Yani yokuşları çıkmıyor, imkanı yok. Hele iki kişi var ya, böyle yalvarırsınız motora çık diye. Ama tek kişiyken çıkmayacağı yokuş da yok ama böyle milim milim çıkar yani. Yolda giderken düz yolda zaten iyi gidiyor da. Motorun görünüşü bence güzel yani. Diğer bundan güzel kuplar var ama onların pek parça kalitesi beğenilmiyor. Yani arka stopu led. Sinyaller haracan. Ben bir şu anımı söyleyeyim. Sinyalleri ben Amerikan Park yaptım. Amerikan Park yapınca motor hemen akü bitirdi. Böyle bildiğin marş basmıyor yani. Tık diye kalıyordu. Sonra iptal ettim. Amerikan Park nasıl oluyor diye soranlara da koltuğun altından ilk başta şu arkada yanlış hatırlamıyorsam şu mavi kablo şuraya, mesela şurada kablom var benim bir tane. Böyle önemli günler Amerikan Park yapıyorum. Bir ucunu şuraya takıyorum. Bir ucunu da turuncuya takıyorum. Şöyle. Yani birbirine birleştiriyorsun. İkisinin artısını. Bir de ön farda sinyallerden aynı oradaki yeşil kablolar galiba birbirine birleştiriyorsun. Sonra kontağı açınca direkt yanıyor. Şey göstergesi bu şekilde. Devir saati yok. Yakıtını sorarsanız internette 3.8 litre deposu var diyor ama 2.5 litre yakıt alıyor motor. Mesela motor ilk aldığınızda bunlar yok, stickerlar falan. Şurada reflektör var. Şöyle motor yazısı falan yok yani. Her şeyi ben kendim yaptım da.
Yani alınır mı alınır ama yani pek de mesela küçük yaştasınız. Bir 16 yaşına falan geldiniz. Bir motor alayım. İşte kasabada, köyde dolaşmak için. Uzun yola gitmez herhalde ya. Pek güvenemiyorum. 50'likken gitmez abi. 50'likken bu motoru zorlamayacaksın. Yüzlük yaptıracaksın. Mesela yüzlük yaptıracaksın ama ben pek yüzlük yaptırmaya yanaşamıyorum. Çünkü herkes şöyle diyor. Bu motorun bütün parçaları 50'liğe uygun üretiliyor. Sen bunu yüzlük yaparsan sıkıntı yaşarsın. İşte pek güvenemiyorum. Zaten yaz sıcağı şu an. Motoru değiştirirsen de sıkıntı çıkar yani. İlla ki hiçbir şey olmasa motor sıcaktan yani hararet gibi, yani hararet de değil de işte kötü oluyor ya. Şöyle görünüşü de böyle motorun. Egzozunun sesi bayağı güzel. Ben seviyorum yani. Pek çıkmasa da sesi güzel. Şurada depomuz var. Depoyu şunla Euro 5 modelli. Euro 4'te de var galiba da. Euro 5'in de böyle var yani. Aküsü burada direkt ortada. Şurada minicik bir gözün var. Bir şey koyamazsın buraya. Benim burada led kabloları falan var. Şuraya arkaya led falan yapış yaptım da. Onu bir göstereyim hatta. Şöyle ledler yaptım ben kendi açımdan. Motoru hiçbir şey bir ustaya yaptırmadım. Her şeyini kendim yaptım. Mesela bir kötü yanı var. Kontağı açınca şuradaki gündüz ledleri yanıyor. Motor çalıştırınca da şuradaki sarı far yanıyor. Bu kötü yanı. Mesela koltuk kılıfı olmadığında tam şurada bir Mondial logosu var. O şekilde. Bir sorun daha var. Mesela motor ilk geldiği gün bineceğim motora çalışmıyor. Biz gelmek zorunda kaldık eve. Başka bir araba getirdi motoru. Motoru ilk geldik çalışmıyor. Babam hava ayarı yaptı. Yani rolantisini molantisini ayarladı. Bu sefer oldu motor. Bir de ilk geldiğinde bildim böyle şu zincir var ya arkadaki. Direkt böyle şuralardan öyle bir ses geliyordu ki vites atarken düz yolda giderken bile geliyordu. Bu korumayı çıkartıyorsunuz. Şu tekerin vidalarını gevşeltiyorsunuz. Sökmüyorsunuz ama gevşeltiyorsunuz. Sonra şu vidaları sıkıyorsunuz iki taraftan da. Sonra tekerin arkasından bakıp düzgün olduğu zaman geri şu büyük vidaları sıkıyorsunuz. Bu kadar. Arkadaki yayda çift kişilik ve tek kişilik olmak üzere ayar var. Ben bunu iki kişiyle binsem tek kişiliğe ayarlı, yani yumuşak olsun diye. Bu yayı sertleştiriyor. Böyle yani. Normalde şurada istop mesela orta ayakla açtınız. Şuraya değiyor. Bu da istop ettiriyor motoru. Bir ses dinleyelim.
Hiçbir karşılama yok. Bir şu yakıt göstergesi çıkıyor. Sesi dediğim gibi çok güzel. Ben beğeniyorum yani. Sevmeyen de olabilir. Motor tek kişilik diyeyim ben size. Şurada uzun kısası var. Sinyalde bir sorun var. Yani mesela böyle yaptım mı dit dit diyor ötüyor. Çok saçma bu. Bunu iptal edemedim. Bulamadım şeyini. Şurada cikle var. Pek cikle ihtiyaç duymuyorsunuz. Ben pek soğuk havada çalıştırmadım ama. Şurada kornamız var. Aynalar şöyle. Yani dediğim gibi. Ha bir de şey var. Şuradan benzin kaçıyor gibi bir şey. Yani benzin mi artık? Enjeksiyon tabi bu motor da. Ne olduğunu bilmiyorum yani. Buradan bir şey kaçırıyor. Artık terliyor mu bilmiyorum ama. Ha, motorun artık bıkkınlık getirdi bana. Yani şu yüzden insan o kadar şey gıcık oluyor ki. Yani motorun kilometresi bozuk. Belki 1000 kilometre oldu motor. 1000 kilometre olmamıştır da. 600-700 kilometreye vardı. Kilometre bozuldu. Ben kafayı mafayı dağıttım. Baktım motora. İşte neden oldu? Niye? Yaptım abi. Kilometre çalışıyordu. 5 dakika sonra geri bozuldu. Yani Mondial kalitesini ben pek sevemedim bu yönden. Bu videoyu pek Mondial'in Euro 5 modellerinin internette bulunmadığı açısından çekiyorum. Ama alınır mı? Alınır motor yani. Kilometre kronolojik sorun yani. Krono ne deniyor ona işte. O sıkıntısı var. Frenleri iyi yani. Arka fren ayarı şuradan yapılıyor. Şu vidayı sıkıyorsunuz. Ön frende de aynı şekilde buna benzer bir vida var. Şurada. Şöyle. Motor bu şekilde. Bir de size yolda gidişini çekerim. Mesela arkadaşlar birinci viteste mesela yokuşta falan kalkacaksınız ya, iki kişi kalkamazsınız. İkinci kişinin inmesi lazım yani. 2'de 30 gördü. Viraj geldi. Şu virajı biz geçelim. Şu an 3. vites.
Son viteste. Git gaz. Yani gördünüz, 50'lik bu kadar oluyor anca. Bir de 50'lik olduğu için şu sıkıntısı var. Mesela bakın. Boğuldu, istop etti. Gazı bir anda bastınız mıydı böyle boğuluyor. Yine göstereyim şurada durarken. Bakın. Gitti. Bunu yüzlük veya 110'luk yaptırınca bu sıkıntı geçiyor arkadaşlar. Motor bu şekilde ya. Yine güzel motor yani, tek kişi için ideal. Paketçiler bunu kullanır mı? Arkaya bir çanta yaparsın. Kullanırsın ya. Ama mesela ışıklarda kalkarken gazı bir köklesen istop ediyor abi. Işıklarda kalkma sıkıntı. Bunu alıyorsan 110'luk falan yaptıracaksın ama enjeksiyonlu karbüratör neyse işte değiştirmen lazım. Çünkü yakıtı ona göre vermesi lazım. Motorun yakıtını hesap edemiyorum. Kilometre bozuk olduğu için. Ben çok fazla biniyorum motora. O yüzden mesela bir depoyla bir hafta zor dayanıyorum diyeyim. 1,5 litre depo bir hafta böyle ucu ucuna yetiyor. Şimdi biraz azalttım kullanmayı ama eskiden öyle miydi ya? İlk geldiği zamanlar bunu hiç inmiyordum ki. Bir hafta yetmiyordu hatta. 3-4 güne bitiyordu depo. Şimdi bir de rodajı da bitik gider yani sonunda. Kilometreden anlayamıyoruz ama sondadır herhalde. Açıldı bayağı motor. Bu şekilde yani. Bir de arkadaşlar o Amerikan parkı yaparken aman diyeyim. Yanlış bir şey kabloyu bağlamayın. Motoru sigorta yakarsınız. Ben 2-3 yaktım sigortayı. Böyle yani. Motor alınır. Alınmaz değil. Şu an internette 26.200 mü öyle bir şey. <laughs> Çok almak isteyen olursa <laughs> satarız da ya <laughs> motoru.
Ben ilk CG almak istiyordum. Bayiye gelmedi. O yüzden CG'yi bıraktık artık. Bakalım bunu biraz sürelim de. Yani 50'lik olmaz sıkıntı arkadaşlar. Bir 110'luk olsaydı şimdi bu tadından yenmez. Mesela kilometreyi niye yaptırmadın dersiniz. Biz köyde yaşıyoruz yani, buradan daha şehre gidip sadece kilometre için gidilmiyor. Motor daha rodajda zaten, o kadar uzun yola gidemez dedik, gitmedik. Şimdi 500 bakımı geldi. Gelmiştir herhalde, kilometre bozuk ama gideceğiz bakalım, belki 110'luk yapacağız o sırada. Yani diyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi günler. <laughs> İlk videom bu benim. <laughs> O yüzden acemiyiz biraz. Biraz değil, full acemiyiz zaten. Hiçbir şey bilmiyorum şu an ben. Dediğim gibi. Ama güzel motor. Şuraların rengi soluyor biraz ama. Bakalım ileride boyarız ya. Bu şekilde. Ama ben olsam Mondial almam herhalde bir daha. Herhalde. Ya abi kilometre bozulur mu? En önemli şey kilometre zaten motordaki. Kilometreye bakacaksın, daha sıfır motor almışsın sen. Kilometresi bozuluyor. Böyle bir şey olamaz bence. 500 bakımını bilemiyorsun abi. Şöyle göstereyim hatta 50'lik olduğunu. Bakayım. Şurada siyah siyah bölge gözükmüyor ama tam şurası. 49, 49 santimetre küp yazıyor orada. Bu şekilde. Hepinize iyi günler. Şu an Mondial'e biniyoruz bakalım. Allah daha büyük zararlardan sakınsın yani. Kaza bela vermesin. Bu şekilde.